sistemin kendisiyle bizatihi adeta oynanıyor. Taşlar yerinden koparılıyor. Eğer hukukta bir gayri hukukilik hüküm sürmeye başlarsa bu işin sonunun nereye gideceği belli olmaz. Çünkü hukuk devletin temelidir. Hukuk olmadan devlet olmaz. Usuller bellidir prosedür bellidir. Bu konularda maalesef son zamanlarda atılan adımların hukukun temelini ülkemizde kurulmuş olan hukukun temelini ilk defa sarslığına şahit oluyor. Anayasa Mahkemesi hakkında verdiği kararlara uymanın ötesinde Anayasa Mahkemesi üyelerinin itham edilmesi kabul edilebilir bir yaklaşım değildir. Hele de bunun müesses nizam tarafından gündeme getirilmesi kabul edilebilir bir yaklaşım değildir. Bundan dolayı duyduğumuz üzüntüyü ve bu konu hem hükümete verilen bir ihtar mahiyetindedir diye düşünüyorum ben. Bu iş çok ileri noktalara kadar götürülebilir ama ne olursa olsun çözüm hukuk sistemi içinde devlet yapısının içinde aranmak mecburiyetindedir. Ben bu sözlerle daha fazla e, konuya girmek istemiyorum. Sayın Davutoğlu bu konuda Gidilebilecek en son noktaların bile gündeme alınacağını, neleri, hangi adımları atacağımızı sizlere inşallah arz edeceğiz. Buyurun efendim. Değerli basın mensupları, bizi ekranları başında izleyen değerli aziz milletim. Bugün gerçekten böyle bir vesileyle huzurunuza çıkmak istemezdik. Türkiye çok ani gelişmelerle karşı karşıya kalmıştır geçmişte. 27 Mayıs sabahı bir darbe. 12 Mart 12 Eylül sabahı bir darbe, 28 Şubat'ta meşru hükümete karşı bir postmodern darbe, 367 olayı 2007'de, 27 Nisan E-Muhtırası ve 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 bunların hepsi sistemimizdeki demokratik hukuk devleti kurallarını bazen tümüyle ilga, bazen de büyük ölçüde zedeleyen sonuçlar doğurdu. Dün akşamki kararın esasından daha çok usulüne bakmak lazım. Eskiden çok güzel bir sözü vardır. Usulsüzlüğümüz usulsüzlüğümüzdendir. Yani bir hedefe ulaşamamamızın temel sebebi yöntemi bozukluğundan. Can Atalay konusundaki tutumumuz belli bizim grup olarak da parlamentodaki tavrımız da belli. Ama mesele Can Atalay davasının ötesinde önem taşıyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ve demokra ve son 200 yıllık e, tarihimizde ilk kez yüksek mahkeme düzeyinde bir e, karşı karşıya geliş var. Devlet düzenimiz açısından büyük bir tehlike var. Devlet düzenimize yapılan bir darbe var. Hukuk düzenimize yapılan bir darbe var. Devlet düzeni kurallara ve teamüllere dayanır. Anayasanın 153. maddesi çok açık bir şekilde anayasa mahkemesi kararlarının bütün e, yetkili ilgili organlarca bağlayıcı olduğuna dair kesin hükmü var anayasada. Ve bunun da sorumlu mahkemesi Anayasa Mahkemesidir. Bireysel başvuru hakkı Cumhuriyet tarihi boyunca, demokrasi tarihimiz boyunca Allah aşkına Yargıtay'ın herhangi bir konuda Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararı tartışan bir e, son şeyini görüyor musunuz tutumunu? Bu ülkede partiler kapatıldı Anayasa Mahkemesi tarafından. Yargıtay'dan bir ses mi çıktı? Anayasa Mahkemesi'nin hangi kararına şu ana kadar kamil yok ortada. Tek bir örneği yok. Peki bunun için yapılıyor. Bunun yapılma sebebi çok açıktır. Yargı bağımsızlığını tümül ortadan kaldırmak vatandaşlarımızın bir, için bir teminat niteliğinde olan bireysel başvuru hakkını insan hakları temel temel insan haklarını koruyan bireysel başvuru hakkını anlamsız hale getirmek. Yani siz bireysel başvuru anayasa mahkemesine yaparsınız, karar da alırsınız ama yargıtayda bir daire, bir daire bütün hukuk sistemini bypass ederek o kararı yok sayar. Bu vatandaşlarımızın temel haklarına yönelik bir müdahaledir. Hukuk düzenimiz açısından bir darbedir. Çünkü Hukuk düzeninde bütün mahkemelerin çalışma alanları belli. Bu çalışma alanları konusuna girildiğinde herhangi bir mahkeme başka bir mahkemenin çalışma alanına girmek dışında o mahkemenin üyeleri hakkında bir de suç duyurusunda bulunursa bir müddet sonra ülke sadece siyasi partiler arasında kutuplaşma gerilim değil hukuki merciler arasında da kutuplaşma ve gerilime yol açar. Dolayısıyla bizim Saadet Gelecek grubu olarak tutumumuz çok açıktır. Bu hukuk devlet düzene ve hukuk düzene yapılan müdahale karşısında açık bir şekilde gerekli her yolu deneyerek Türkiye'de demokratik hukuk devleti kurallarını korumaya kararlıyız. Meclisteki mevcudiyetimizde, alandaki mevcudiyetimizde bu konuda kararlı bir tutum sergileyeceğiz. Çünkü demokrasimizin geleceği buna bağlı. Aksi takdirde her mahkeme kendi alanı dışında hükümler verir ve bu ülke yaşanamaz, mahkemelere güvenilemez bir duruma düşer. Buradan birkaç mesaj iletmek istiyoruz. Birincisi Anayasa Mahkemesi üyelerine. Asla kendilerini yalnız hissetmemelidirler. Vatandaşlarımızın hukukunu koruyan bireysel başvuru hakkı konusunda tam yetki onlara aittir. Bu yetkiyi uygulamak konusunda yargıtaydan gelen suç duyurusu sebebiyle herhangi bir tereddüt göstermesinler. Yapılmak istenen Anayasa Mahkemesi üzerinde bir terör estirmektir toplumsal muhalefet üzerinde bir teröristirmektir. Siz ne yaparsanız yapın biz istediğimiz kararı bir başka yerden aldırır ve bütün kuralları bypass ederiz demek demokratik hukuk devletine meydan okumaktır. Anayasa Mahkemesi üyelerinin yanındayız. Hukuki kararların tartışabiliriz bazen ama anayasanın yüzde maddesi orada durdukça tartışsak bile ki rahmetli olmuyoruz ama bu kurala e, riayet edeceğiz deyip toplumu teskin etmesi gibi bugün de Anayasa Mahkemesi kuralları kararlarına herkes saygı göstermekle yükümlüdür. Anayasa Mahkemesinin yanındayız. İkincisi Ak Parti yöneticilerine ve kitlesine seslenmek istiyorum. Demokratik bir mücadele için yola çıkma iddiası taşıyan ve milli iradenin alınan oylarla bugün iktidarda bulunanlar maalesef temel insan hakları konusunda çok vahim bir hata yöneliyorlar. Şu gördüğüm tablo şu, açık bir şekilde. Bir parlamentoda AK Parti grubundan gelen sesler var. Eski bir bakandan, eski önemli yöneticilerden. AK Parti genel merkezinden gelen sesler var. Eleştirel ses, ses sağduyulu sesler. Bunları hepsinde tanıdığımız arkadaşlar olmasa bile saygıyla karşılıyoruz. Ama bir de ayağın üçüncü ayak olan külliyeden devlet memuriyeti vasfı taşıyan kişilerden gelen sözler var. Açık ve net ifade ediyorum. AK Parti kitlelerinin getirdiği iktidar üzerinden birileri devlete sızarak otoriter bir yönetimi kalıcı kılmaya çalışıyor. Şimdi bütün AK Partililere sesleniyorum. Eğer Anayasa Mahkemesi'ne bugün uygulanan baskı 2008'de parti kapatma davasında uygulansaydı. Yani Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı AK Parti daha vahimdir. Açık şekilde yapılmak istenen devletin kurumlarına sızmış bir grup tarafından Türkiye'nin gittikçe otoriterleşme çabasıdır. Bu otoriterleşme mücadelesinde bütün partilere görev düşüyor ama en çok da AK Parti içindeki sağ sağduyulu hukukculara, AK Parti tabanında kendi geleceği ilgili kaygı duyan vatandaşlara düşüyor. Onların bu noktada atacakları her adım uyarıcı bir mahiyet taşıyacağına inanıyorum. Yarın bireysel başvuru hakkı her bir cumhuriyet vatandaşının Belli bir konuda başvuracağı bir haktır. Bunu yok sayarsanız bir gün ona ihtiyaç hissettiğinizde dayanacak bir nokta bulamazsınız. Bizim bu çerçevede bütün vatandaşlarımıza mesajımızda hiç tereddüt etmeyiniz. Demokratik hukuk devleti ve bu ıı, demokratik değerlerin korunması için bütün partilerle, bütün sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hareket ederek bu sürece karşı tavrımızı net olarak koymaya kararlıyız yapacağımız e, iş e, hususlarda Sen Karamolluoğlu'nun çok veciz bir şekilde ifade ettiği gibi birincisi bundan sonra bugünden başlayarak meclisteki en ana gündem maddesi budur. Uluslararası, uluslararası sözleşme mi konuşulacak? Önce bu konuşulacak. Çünkü ülkesinde hukuku yeterince ikame ettirmemiş olan bir hukuk düzeni olmayan bir yerde uluslararası sözleşme olmaz. Başka bir konu mu konuşulacak? Yine bu konu konuşulacak öncelikle ve bugünden itibaren ee, milletvekillerimiz konuyu gündemde tutacaklar bütün siyasi partilerle ve bütün sivil toplum kuruluşlarla temasa içinde olacağız neler yapılabileceği konusunda işin hukuki boyutunu da değerlendirdikten sonra açık bir şekilde görevini kötüye kullandığını düşündüğümüz yargıtay üyelerinin bu tavırlarını değiştirmesini bekliyoruz hukuki olarak bu noktada atılacak adımları e, hep beraber değerlendireceğiz ve e, olabilecek adımlar konusunda da e, tereddütsüz kesin bir kararlılık içinde gerekli adımları atacağız. E, tekrar Sayın Karamollaoğlu'na, bütün milletvekili arkadaşlarımıza e, e, teşekkür ediyorum. Hep beraber bu süreçte süreçte demokratik değerleri savunmaya kararlıyız. Sağ olun. Sorun, sorun. Sayın. Önce Hanımefendiler, First Lady Hilal Hanım. Yo, yani bütün meseleler sokakta eylem demek, toplum olarak iktidara bir ihtarda bulunmak demektir. Onu daha ileriye götürmek, ortalığı karıştırmak gibi bir maksat olmaması icap eder. E, yeri geldiği zaman o da yapılabilir. Yani bu konuda sadece partiler, parti yöneticileri olarak bizler tepki göstermiyoruz. Toplum da bu konuda bizim kadar hassas manasına gelir. Atılabilir, böyle bir girişimde bulunabilir. Ben bunu garipsemem ama e, ille de ajandamızın başında bu vardır demek de isabetli olmaz diye düşünüyorum. Şu anda önemli olan devlet düzeni ve hukuk düzenini yeniden doğru rayına oturtmak. Burada onun için AK Parti milletvekillerine seslenim, AK Parti İl hukukçulara, sokağa veya herhangi bir başka yönteme başvurmadan önce bu konuyu mecliste çözebiliriz bir tavır sergilerse AK Parti'nin meclis grubu, hatta genel merkezi, külliyeye sızmış bir takım isimlerin Türkiye'yi götürmek istediği bu felaketin önüne geçerli, geçecek şekilde davranırlarsa süreç çok kolay aşılabilir. Önce onların üzerine düşmesi lazım. Bizim meselemiz iktidarı her ne surette olursa olsun zor duruma düşürmek değil. Bizim meselemiz Türkiye'nin vahim, gerçekten çok vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Hukuk düzeni ve devlet düzeni sarsılıyor, yok ediliyor. Bu konuda Önce onlara bu çağrı yaparız. İkinci çağrımız Yargıtay Başkanı'na. Yargıtay 3. Dairesi'nin aldığı karar bütün Yargıtay'ı temsil et, ediyor mu? Yargıtay'ın hukuk, diğer hukuk daireleri ve Yargıtay üyeleri ki birçoğu değerli hukukçulardan müteşekkildir. Onlar da bu süre içinde tekrar atılan adımı değerlendirme sorumluluğuyla karşı karşıya. Bu atılan adım bir gün Yargıtay'ın kararlarına da başka mercilerin müdahalesini beraberinde getirir. Dolayısıyla bu hukuk kurumları arasındaki bu çatışmayı ortadan kaldırmak için Yargıtay Başkanı'na da görev düşüyor. Yargıtay Başkanı'na çağrımız şudur. Anayasa Mahkemesi Başkanı ile oturup bu konuyu birlikte değerlendirsinler. E bir daire bütün bir Yargıtay gibi köklü bir kurumu temsil etmez. O daireteki birkaç hakim onları da tek başına sorumlu tutmak anlamında söylemiyorum. Çünkü burada yürütme çünkü burada yürütmenin bir müdahalesi olduğu açık külliyeden yapılan bazı açıklamalar ki vahim açıklama şu külliyeden gelen bir açıklama. İsim vermek istemiyorum herkes bakar. Milli kurumlar varmış gayrimilli kurumlar varmış. Ya kim karar veriyor kimin milli? Türkiye'deki bütün kurumlar anayasal teminat altı kurumların hepsi millidir. Yargıtay ne kadar milliyse anayasa mahkemesi de o kadar millidir. Anayasa, Yargıtay üyeleri ne kadar ee, bu, bu ülke açısından ee, şerefli bir şekilde görev yürütüyorlarsa Anayasa Mahkemesi üyeleri de aynı şekilde aynı şerefli görevi yapıyorlar. Dolayısıyla buradan çağrım Türkiye'de bir hukuk düzeni problemi, devlet düzeni problemi çıkmaması için Yargıtay Başkanının doğrudan Anayasa Mahkemesi başkanları arayarak oturup bu konuyu konuşmaları ve Türkiye'nin geleceğinde kötü emsal teşkil edecek bir adımın önüne geçmeleridir. Bu kötü emsal bir gün Türkiye'nin gerçekten demokrasisine bir müdahale olduğunda ki bu öyle bir müdahaledir. Enleyici tedbir niteliği taşımaz. Bütün bunlar olduktan sonra hala çözüm bulunamazsa gösteri yapmak anayasal bir haktır. Gösteri yaparak kamuoyunun tepkisini gündeme getirmek anayasal bir haktır. Ona da başvururuz. Ama ümit ederiz ki ona gerek kalmaz. Ümit ederiz ki başta Sayın Cumhurbaşkanı ki bu gelişmelerin yakından takip etmesi ettiğini düşünüyorum. Bu kötü gidişe kendisi dur diyecek adımı atar. AK Parti'nin Sağduyuluğu hukukçuları giderler bu gidiş gidiş değil yarın bizim de hukuka anlatırlar mecliste bu konuyu çözeriz ama çözülmezse açık söylemek gerekirse demokrasi savunmak için hangi eylem yapılması gerekirse anayasal çerçevede ve asal çerçevede o eylemi yaparız. bu aynı şeyler yani aynı soru sayılır. Aynı soruya aynı cevabı ben vermiş oluyorum Daha fazla bir evet. şey söylemeye ihtiyaç duymuyor. Evet. Efendim, e, siz konuşmanızda e, hükümet içerisinde sızmış bazı gruplardan söz ettiniz. Hatta külliye'de de e, var dediniz. Ne çeşit bir grup? Yani bunu net siz, olarak ifade siz edebilir misiniz? Siz 2017 referandumundan bu yana yapılan açıklamaları takip ederseniz bazılarının 70'li yıllardan beri süre giden arkayık düşüncelerle Türkiye'deki otoriterleşme çabaları içinde yer aldığını görürsünüz. Gazeteciler, basın mensupları bunlardan kimi kastettiğimi anlarlar. Demokratik temeller varken kendisinden menkul yetkilerle sanki milli ve gayrimilli olanı tanımlama yetkisini sana kim verdi? Sen memursun. Otur oturduğun yerde vazifeni yap. Türkiye devleti sahipsiz değil, demokrasi sahipsiz değil. Bir kişiyi kastetmiyorum. Çöreklenip Herhangi bir halka hesap verme sorumluluğuna sahip olmadan hatta burada AK Parti Genel Merkezi'ne de sesleniyorum. Başta başta eee e, genel başkanlığını yaptığım için de sesleniyorum. AK Parti Genel Merkezi devrede olmayacak. Oradan bir açıklama yapılmayacak. AK Parti meclis grubundan eee bazı sağduyulu insanlar daha olay olur olmaz Hayati Yazıcı gibi isim de vereyim. Abdülhamit Gül gibi Faruk Çelik. Faruk Çelik gibi sağduyulu insanlar devlet tecrübesine sahip insanlar açıklama yapacak. Bu arada hiçbir siyasi yetkisi olmayan halka hesap vererek bir halktan görev alarak bir yere gelmiş olmayan ama bulunduğu makam sanki devletin bütünüyle e, ha, e, yapısı hakkında yorum yapma yapma yetkisini kendisine vermiş gibi gören bir takım çevreler var. Kastettiğim bunlar. Devletin meşruiyet dışına meşruiyet çizgisi dışına çıkan kim olursa olsun ve hesap verme durumunda olmayan kim olursa olsun Devletçiliğe sızmış otoriter bir çeto muamelesi, gör, muamelesi görmeli. Bu konuda devletin makamları bellidir. Yasama'da Türkiye Büyük Millet Meclisi, yargıda ya, yargı kurumları, yürütmede de Cumhurbaşkanlığı makamı ve kabini e, e, şey üyesi bu konuda e, yetkili e, unsurlar. Burada benim hissettiğim ve gördüğüm, tekrar ifade ediyorum, 70'li yıllara kadar giden arkaik otoriter düşüncelerini hayata geçirmek isteyenler, meselesi, ak parti meselesi. Efendim, kişisel ve de eee partisel bir konu değil. Ve adım adım Türkiye'yi her seçimden sonra 2017 referandumundan bu yana adım adım otoriterliğe götürüyorlar. Fiilen anayasasız anayasasızlaştırma yaşanıyor. Benim tabirim bunun altını çizin. Türkiye'de şu anda yaşanan anayasasızlaştırma yani yürütme üzerindeki denetim mekanizmalarının tümü birer birer işlevsizleştiriliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elindeki bir takım yetkiler alınarak işlevsizleştirildi. Şimdi de yargın elinde, elinde anayasa mahkemesi nihai olarak eee toplumsal muhalefetinde e, vatandaşlarına başvuracağı bir makam işlevsizleştiriliyor. Tabiri tekrar ediyorum. Türkiye'yi anayasasızlaştırmak isteyen bir grup var, bir topluluk var. Bunlar AK Parti'yi de esir almaya çalışıyorlar. Onun için seslenen AK Parti'nin sağduyulu insanlara başınızı kaldırın. Sizin vereceğiniz siyasi hesap üzerinde birisi plan yapmasın. Geçmişte bunun örneklerini gördük. Benzer örnekleri bu ülke yaşamamalıdır. Efendim Söz Televizyonu Aslı Kurtuluş Mutlu. E bugün danışma kurulunun toplanacağına ilişkin burada bizlere bir e, bilgi verilmişti ama sonrasında saat 16 dendi. Bir saat muamması var. Cumhuriyet Halk Partisi 16 diyor ama bir diğer taraftan olmama ihtimalinden de bahsediliyor. Size resmi olarak meclis başkanlığından saat verildi mi? Eee evet bu konuda zaten grup işkelet grup, grup başkanımız doğrudan katılacak toplantıya bir bilgi varsa Sayın Çiftçisizaklar. Sayın genel başkanlarım herhangi bir bilgi Herhangi bir bilgi yok. Bize verilen saati belli değil ama böyle bir danışma kurulunun toplanacağını söylediler. Saat belli değil. Peki, Peki. Var mı başka soru? Çok teşekkürler.